Vay be, helal olsun size horozlar be, helal olsun ya. Koskoca Brezilya'ya 3 tane attılar. Allah'ım ağlamak istiyorum. Ya güzelim sen yani bugün öyle acayip bir şey yaptın ki 10 yıllık inadımı kırdın benim ya.
Hani sen bana bazen çok inatçısın diyorsun ya. Bir daha dersen hatırlatırım.
Güzelim beni o kadar mutlu ettin ki yani o kadar mutlu ettin ki.
Ha, bu leblebi tozundan biraz bana da bırak hadi.
Abi alırım sana alırım.
Ya saçmalama Efe, biraz bırak ya.
Öpeceğim, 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 öpeceğim.
Hayır. Hayır hayır <laughs> gittim ben.
Ulan yine kim arıyor ya? Hep aynı şey oluyor. Alo. Ay. Ay.
Ağzındakini yut yut.
Seni almaya geldim.
Beyefendi, ben Eskar İhracat'tan arıyorum sizi. Birlikte iş yaptığımız bir şirket sahibi size referans oldu.
Hangi konuda acaba?
Biz şirket bünyesinde öğle yemeği için tabldot bir menü hazırlamanızı istiyoruz da.
Ya hallederiz de burada kaç kişiden bahsediyoruz acaba?
Aşağı yukarı 200 kişi.
Hallederiz. Hemen hallederiz. Hiç problem değil.
Arkadaşlarımız yarın sizinle temasa geçecekler. İyi günler.
Tabii size de iyi günler. Allah!
Ne oldu?
İş aldık bebeğim ya. 200 kişilik iş aldık ya. İnanamıyorum ne kadar güzel, ne kadar müstesna bir gün bu ya.
Süper.
Evet. Kapı.
Ay, yok ben bakıyorum.
Dur. Benim Atakan'ı aramam lazım ya. Benim hemen Atakan'ı aramam lazım. Atakan, Atakan!
Alçak herif.